İşte Amazon bir de düşün bak.
Benim gibi yaşlandığını hissetmeden ölecek olması iyi.
Bu ürünü ucuza da satıyor. Yani ucuza satıyor. Yarın getiriyor direkt. Harika bir firma ya. Jeff Bezos. Oğlum buna nasıl başlanıyor? Bu ne lan? Öldürdüm ve ölmeden önce senden hasar düşmanı enerji küresi düşürüp bir akış haline girersin. Bu küreye ateş ettiğinde herhangi bir kaynaktan. Bu bu bundan ver bana. Ondan ver bana ondan. Bundan bundan dur bakayım. Frenzy alsak. Garez ne? Bir moleküler dalga kuşan. Ateş et. Ha bu atıyor, zayıflatıyor.
Duvar hazır.
F'ye bastığım an kalkanla çalışıyor mu?
A'da düşman var.
Ananı.
A'da düşman görüldü.
Hedefi bu.
Oğlum kalkan açtım. Gel bakayım.
Dalga geliyor.
Hiç beklediğim şeyi vermedi o.
Skandal. Çok bir düşman kaldı.
Ay helal takım. Nice guys, good job. Kalkan bu değil lan. Oğlum kalkan odaklandım işte. Ürünü satan Amazon değil abi. Nasıl değil oğlum? Satıcısı Amazon yazıyor çoğu üründe.
Dolduruyorum.
Amazon da ürün satıyor. Mantıken satıcısı Amazon yazıyorsa C kalkan. Oğlum mal mısın?
Ama ben doymadım.
Hayır C kalkan falan okum ya. Oğlum Baran.
İtiraf edeyim, seninle çalışmak çok keyifli Reyna.
Dinlemiyor musun kardeşim?
Bu kadar tecrübeli silah arkadaşı kolay bulunmuyor.
Bak yazıyor. Sağda ne yazıyor? Bak hasar aldığında adamı vuracağım bak. Ne biliyor musun bu? Açtım bunu, odaklandım gidiyorum ya. Adamı vurdum ya, üzerinde bir yuvarlak çıkıyor. Ona sıkarsam şey oluyor diye biliyorum. Değil mi? Te yenileniyor diye biliyorum. Öyle miydi? Tamam tamam tamam. İzle şimdi.
Acımak yok.
Ben önce Q atayım ama. Adamları bir zayıflatalım.
Zayıflatıyorum.
Ver bakayım bir ulti küresi bize. Açtım kalkanı.
Odaklanıyorum.
Ne görecekler ki?
Three, three, three.
Mermiler engelleniyor. Yetersiz. Spike kuruldu.
Bir düşman kaldı.
Bak.
Dolduruyorum.
Nice.
Ne oldu? Ee,
Tertemiz.
Nice.
kalkan özgüven veriyor galiba. <laughs>
Kendilerini en iyi sanıyor.
Ve hasar yedim.
Maybe go C.
Tabii daha bizi görmediler.
Yememem gerekmiyor muydu oğlum? Öyle çalışmıyor muydu bu?
Bak Q'su dalga, C'si... Bak yok, C'si duvar açıyor bak. Bak minimap'ten bak. Tepedekileri sıkacaksın kanka. Aa doğru lan. Ben ona sıkmayı unuttum, doğru.
Omen'a korkuyu tattıracağım.
Ben otomatik geliyor gibi düşündüm bir an. Bak şuraya doğru bir hemen bir zayıflat atalım.
Dengesizleştiriyorum. Dolduruyorum. Hedef C'de.
Gel gel hedef C'de gel. Oğlum lan sal lan. Tam odaklandım.
Dolduruyorum.
Dengesizleştiriyor. Siper oluşturuyor.
Dolduruyorum. Sular yükseliyor.
Ne görecekler ki? Görüşürüz.
Nice one.
Aha.
Adios. Bir düşman.
Aha.
Ne var mı? Ultim hazır.
Aç aç aç.
Tertemiz.
Ay makina ya, makina ya. Bak parlıyorum oğlum, görüyor musun?
Resmen yok ediyoruz onları.
Tamam şimdi ulti geldi, izle. İzle. Bir birebir de bir eline vereyim.
Dolduruyorum.
Ama şimdi adam yoktur yoktur. Direkt round başında atmayayım. Şimdi benim C mermi geçiriyor mu? Mermi geçirmiyorsa ben C'yi açıp koşacağım peşinden.
Silah burada.
Mermi geçiriyor mu C?
Koruyacaklar.
Yok.
Mermileri durduruyorum.
Oğlum o ne duvar ne? Görmedim ki.
Dolduruyorum.
Zayıflatıyorum.
Onları
Odaklanıyorum.
Şöyle bir ulti, birini bulur muyum?
Dikkatimi dağıtmayın.
Aha! Gel oğlum buraya. Yat! Aa iradeyi alamadım.
Görev tamamlandı.
Two back side, two back side. Go, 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 go.
biri
Omen'ı hallettim.
Bir düşman kaldı.
I think last one on side.
Ay!
Oh.
Oğlum çok iyi. Kanka Char inanılmaz özgüven veriyor bana.
Hayatlarını
Ölmeyecekmişim gibi hissediyorum oğlum.
bari bana versinler.
As asla ölmeyecekmişim gibi hissiyat var içimde. Bu ne biçim Char lan? Sen sovadan sıkılmışsın. <laughs>
Silah burada.
Bir tık olabilir. Oğlum Char Char felaket özgüven veriyor.
Çok eğleneceğiz.
Zayıflatıyorum.
sular yükseliyor.
Siper oluşturuyorum.
Hedef A'da.
Sağdaymış. Ben A short. Entry mi bu Char? Backside.
Gözlerini kapatalım.
Bırak bu işleri.
Enter olarak mı geçiyor?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Dostum olmaz, hasmım yaşamaz.
Bir düşman kaldı.
Nice try. Görebiliyor muyum ben oyun içinde bunun rolünü?
Ekipmanı hızlı ayarlayın. Zaman mermilerden daha değerli.
Göremiyorum galiba, değil mi?
Go B, I will ult.
Tam tam. Kardeşiniz duvara atacak, koş peşinden. Entry'dir ama herhalde yani.
Dolduruyorum.
Reyna gibi bir şey oğlum bu da.
Şu tarafa dikkat.
Tık gelişmiş Reyna böyle daha.
Dolduruyorum.
Daha böyle birebir odaklı bir Reyna.
Dengesizleştiriyorum.
Yağmurdan kaçan
Mermileri durduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
dalga geliyor.
Ne görecekler?
Hedefi bu. Zayıflatıyor.
Hay.
Right.
Dalga geliyor.
Zava.
Kalkan geliyor.
Omen'ı hallettim.
Dolduruyorum.
Lan dur, mermi reloadluyordum. Bir tane daha var ki.
One here.
Buraya bakıyorum.
Hedefi bu.
Half H P.
Bir düşman kaldı.
Hocam.
Ve kapanış.
C S olsaydı ikinci entry olurdu diyeyim sana, anla. He.
Atıştırmalık getirmemişim.
Yok lan, bence değil bu arada.
Yiyecek bir şeyleri olan var mı?
Kanka bayağı önden ne verdiyse koşacak bir çar oğlum. İlk mermiyi yemiyor lan. İlk hasarı yemiyor.
Dolduruyorum.
Breach ikinci entry değil mi abi? Yok kanka, Breach support C S'ye göre. Bu oğlum direkt ilk hasarı yemeyen bir çar.
Cypher, uh, chamber is here or here.
Ne bileyim, böyle bir Raze ultisini falan böyle kaf yani kafa topuna çıkarım Raze ultisini,
Maybe go B again.
Orada.
öyle söyleyeyim.
Titreyin.
Ultim var.
Kaçın.
İzle.
Ulti is fine.
bir v bir daha.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dengesizleştiriyorum.
Asla.
Aldım ki direkt asistimi.
Mermileri durduruyorum.
One C.
Görüş kısıtlanıyor.
Odaklanıyorum.
Dolduruyorum.
Zayıflatıyorum. Birini indirdim.
Spike kuruldu.
Bir
Baksana oğlum, bu çok felaket bir çar.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Bu.
Ah.
Kanka tamam tamam oğlum, ben ilacımı buldum.
İçgüdü insanı bir yere kadar taşır.
Ben ilacımı buldum.
Gerisi hep beceri.
Şuna nerf getirirler. Kanka sürekli sıfırlıyorum, anladın mı? Ya sürekli tık bir tane küreyi vurup devam. Bence çok güçlü. Bir de bundan iki tane var. Bari bir tane yapsınlar ya. F'nin bir tane olması lazım bu arada. E, kill aldıkça resetlenen bir şey olduğu için bir tane olması lazım.
Dengesizleştiriyorum.
Sular yükseliyor.
Siper oluşturuyorum.
Orada.
Odaklanıyorum.
Oh my god.
Dikkatimi dağıtmayın.
Kim o? Gel oğlum buraya Omen. Yat. Çıkart şimdi beni.
Spike'ı aldım.
İki kişi varmış.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Aha.
Kaybettin.
Last low H P.
He was heaven.
twenty-five.
Işın Spike'ı aldım.
Ölümsüz sandı kendini. Sana bir söyleyeyim, yemin ediyorum ölümsüz sandım kendimi. <laughs> Oğlum inanılmaz bir özgüven veriyor Çar. İnanılmaz bir özgüven veriyor.
Spike yerinde.
Ya adam long'dan gelirse öldün kral. Ne yapacağız o işi? Solundan gelse göreceksiniz silahın ucunu. Gelmedi Allah'tan. Adam çözüyor. Ay, tecrübe chamber'ı.
Herkes gördü değil mi?
I S O sende olanı sana. Tam olarak öyle Sefa.
Işınlayıcı hazır.
Her savaş bir ders.
Sende olanı sana yükleyeceğiz. Ama harbiden bak ilk defa oynadığım için öyle muhtemelen. Oynasam alışırım da ölümsüz hissediyorsun kanka kendini. Hani hasar yemeyecekmişim gibi hissediyorum o an.
Can you give your skin? Chamber.
Ama tabii bir tane hasar yemiyorsun. Böyle ekran mekran mor oluyor ya böyle.
Zaman doldu.
Mersi.
Gidelim.
Tribe sokuyor adamı.
Biri bunu alabilir mi? Teşekkür ederim.
Dengesizleştiriyorum.
Spike'ı aldım. Spike düştü.
Dolduruyorum.
Açalım şu F'yi.
Hedefi bu.
Spike bende.
Siper oluşturuyorum.
Düşman yerde.
Oh, oh my H P.
Orada.
Why, why?
Gözlerini kapatalım. Dolduruyorum.
Odaklanın.
Spike kuruldu.
Heaven, heaven, heaven.
Ya körüne senin ya. Reyna half H P.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam çözdü.
Bro, Spike was planted for three.
Rüzgar, yolu göster.
Go B, I have ultimate.
Biz hiç C'ye gitmedik lan. Şu an onu fark ettim. Hep A'dan koşuyor. A main almaya oynuyoruz tabii doğal olarak da. C'ye gitmedik ama.
Zayıflatıyorum.
Yağmurdan kaçan
Ne görecekler ki? Gözlerini
Odaklanıyorum. Mermileri durduruyorum.
mermiler engelleniyor.
Dengesizleştiriyorum.
Spike kuruldu.
B'de düşman görüldü.
Sular yükselir.
What?
One behind, guys, one behind. One behind.
One heaven.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun oğlum? No time guys.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gaza gelme gaza. Kanka bir kere geldik o gaza. O gazı bir kere verdi bu çar bana. Ben durmam. Ya bir de şey gibi hissediyorum.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecek.
Ya. Bu çarın yapması gereken buymuş gibi hissediyorum bu arada.
Şansa bak.
Çarın olayı bence bu. İlk hasarı yemiyor. Eğimine güveniyorsan, adam böyle kafaya bir tane tıklayacağına güveniyorsan bunu yapman lazım. Çünkü yani ilk mermiyi yemiyorsun, anladın mı?
Yürüyün. Çekilin yolumdan.
Dengesizleştiriyorum.
Doldur. Orada.
Smoke maybe. Mermileri durduruyorum.
Dolduruyorum.
Hedefi.
Bay bay. Ne görecekler ki?
Zayıflatıyorum.
Tuzağım yok edildi.
Neredeydi lan?
A'da düşman görüldü. Spike A'da düştü.
Aa, kutunun dibindeymiş lan. Sol yakındaymış.
Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Spike'ı aldım.
Last also here somewhere.
Spike'ı yerleştir.
Play together guys.
Spike yerinde.
Sular yükseliyor.
Omen'in orada olacağını hiç düşünmedim ya.
Dolduruyorum.
Tahmin etseydim vururdum.
Bu yarının son turu.
Biri bunu alabilir mi?
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Teşekkür ederim.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Var mı parası olan? Güzel. Benim bir orbu ulti geliyor.
Dolduruyorum.
Emirhan Alder, teşekkür ederim takibin için. Hoş geldin.
Drop your skin chamber.
Spike burada.
Ama Spike'ı alın buralar ya. Spike'ı alın ya. Tamam tamam şu orbu alayım. Ultiyle birebir de birine tıklayayım.
Aram. Dolduruyorum.
Artık ölü sayılır.
Siper oluşturuyorum.
Duvar hazır.
Zayıflatıyorum.
Av başladı. Gözlerini
Ultim hazır.
Online.
Dikkatimi dağıtmayın.
Gel buraya. Ananı.
To heaven.
Omen bir H P. Site. Tamam tamam güzel. Rank nereyiz? Elmas bir kankam.
Spike A'da düştü.
Yücelik iki bitirdim bir önceki şeyi. Kısım mı kademe mi neyse. Tam bilmiyorum adını. Alır bu iki ve üçü bunlar bu arada. Kötü yakalandı.
A'da düşman görüldü.
Bir entry'ye bağlı. Reyna'nın bulacağı bir kill'e bağlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ultiyle reset alması lazım.
Bir düşman kaldı.
Aha.
Ultim hazır.
Bas ulti lan. Son last round right bro. Use your ult. Oğlum ultini at son round. Neyi bekliyorsun?
Yağmurdan kaçan.
Aynen öyle.
Son otuz saniye.
Ay akıl oyunu mu? Yok canım.
Tek tabanca.
Ay.
Ölüme bu kadar yaklaşmadan tadımı çıkar.
Ben de yanındayım. Kendi çapımda bir şeyler deniyorum. Plat olacağım maçı alırsam.
Taraf değiştiriliyor.
İyi bro.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Kolay gelsin. Buna ne başlamıştık biz? Şöyle yapmıştım değil mi? Saçma. Bende bir tane F var değil mi zaten? Gel. İzle izle. Bizde zaten bir tane default F geliyor. Kardeşin şov yapacak. Bak bir adamın kafaya bir küreye. Bir kafaya bir küreye. altı mermi var, üç kill minimum. Yazdım.
Yüzleri kızarsın.
Ya da Ghost daha mantıklı. Dur dur tamam dur. Bundan bir tane, bundan bir tane alalım.
Odaklanıyorum. Dengesizleştiriyorum.
Kimse yokmuş ya.
Lan ya. C'ye gitmiş adamlar.
Bir düşman kaldı.
Aba ne planlarımız vardı. Hepsi mezara kaldı ya.
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Şundan yine bir tane alalım. Bir tane Spectre toplamak şeyi gibi. Çok iyi oynadın. Teşekkür ederim dostum.
Zayıflatıyorum.
A'da düşman
Bir dahakine abi.
Bir ona bir ona vurdum.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Oğlum küreye vurmayı unutuyorum her seferinde. Çok daha iyi olabilirdi orası ya. Küre bir mermiye kırılıyor mu lan acaba? Denemedim bak. Ben küreye çünkü on mermi falan atıyorum.
Spike yerleştirildi.
Ha?
Bir düşman kaldı.
Aa öldü. <laughs> Adamın mermisi yokmuş lan. Vuramıyordu.
Nasılsınız millet? Buradan harika görünüyorsun.
Küreyi ben bir Spectre mermisiyle de kırabiliyor muyum acaba? Bence damage değil de tıklama önemlidir. Bence de ama bir tane tıklayınca sanki kıramayacakmışım gibi hissediyorum. Denemek lazım onu.
Almayacağım.
Zafer hayattır.
It's not A, it's not.
Spike yerleştirildi.
Öl. Hedefi
Vuramadık, ona tıklayamadık.
Ne görecekler ki?
Ama bizim çocuklar tıklıyor ama.
Dolduruyor. Ayakta kalan son oyun.
Oğlum nereye bakıyorsun oraya?
Gözlerini kapatalım.
Buradan.
O menede tıklasaydım almıştık round'u da. N T.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Aslında var ya, A main'i çok kolay alırız ya. Harbor ve Buçar'ın zayıflatması var ya.
Yük kalmadı.
Adamlar iki mermi ölüyor anasını satayım bu zayıflatmayla. Ama default oynayalım ya. Hiç gerek yok. Birine don't push bro.
Belki bu sefer heyecanlı olur.
Bizim Harbor niye A F K? Bunlar burada.
You can say.
Ne işe yarıyor zayıflatma? Aldığı hasar iki katına çıkıyor diye biliyorum ben.
Hedefi bu.
Av başladı.
Buna yapacak bir şey yok.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman var.
İyi vurdu lan.
Affedersin.
Oha. Harika bir oyuna param yetmedi. Hangi oyuna?
Ben hazırım.
E bizim Harbor gitti. Lan win alıyorduk ne güzel.
Ultim hazır.
He, ses olan. Mükemmel. Çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Oğlum ne güzel win alıyorduk ya. Bak bak yaptığı harekete bak bak.
One B.
Eşeğime bak eşeğime.
Hello, thank you. Take.
One B. One here chamber, one here, one here, one here.
Kıramadım. Küreyi tutturamadım. Adamın kafayı vurduk, küreyi vuramadık.
Oh, hundred, hundred, low, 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 low. Nice.
Aha.
Spike A'da düştü.
Aha!
Bir düşman kaldı.
Where's your chamber? Spike three. Three four D. Here.
Play together. Don't pick bro. No need.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh, I'm bad.
Yapma yapma.
He's low.
Eşim.
Anlaştınız mı? Söylemedim mi?
Hocam.
Çoktan sonra.
Adama dönsem vururdum. Harbiden adama <laughs> dönsem adamı vururdum.
Son sayı.
Küreyi vurmaya çalışıyorum yukarıda.
Hadi.
Ay Aybır geldi. Aybır o zaman bize şunu bir al ya.
Silah lazım. Teşekkür ederim.
Adamsın Arbor. Birini bir birebir alayım o zaman. Dur dur. Nerede o Chamber eşeği Odin'le buradan tarayacak değil mi yine? Ben onu bir birebir alayım. F'ye basıp ulti atarsam ultiye F ile mi giriyorum? Deneyelim.
Hedefi bu.
Yok ki burada kimse.
İzini buldum. Spike C'de düştü.
Yapma be!
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Hadi şu round'u alalım da bitsin hadi ya.
İzninizle önden gitmek istiyorum. Birkaçını haklayalım.
İzninizle önden gitmek istiyorum arkadaşlar. Ben şurada birini bir ultiyle almak istiyorum. Ama bu sefer ultiyi buradan atayım. Çünkü ileriden atarsam adam vurduktan sonra çıktığımda ölmek istemiyorum. Ceketimi çıkartabilir miyim? Bir sıkma da ses duyayım.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Odaklanıyorum.
Yine burada değiller.
Say, I think it's A, A.
Nasıl içse ya?
Say, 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 say.
Hedefi bu.
Ne görecek?
Dikkatimi dağıtmayın.
Oh, one.
Aç.
Ve sona geldik.
Omen was here.
Dengesizleştiriyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna half H P. Bot side.
Spike yerleştirildi.
Adamların ikisi de cross'tuymuş ya. Yapma be, vursa aldı ya.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Aha. Ne?
Oh, nice.
Oy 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 oy.
<laughs> Adamın attığı vuruşa bak. Good job bro, nice shot.
Thanks.
Tek tabanca.
Yalanın bak, yalanın daniskasını attı bu arada.
Savunucular kazandı. Çok kolaydı.
Adamın chat'e attığına bak. Ya yalanın kralını attı. Bu maçı YouTube'a atarım bu arada. Çok eğlendim bu maçı oynarken. Fena başladık maça ama.